Evet sevgili öğrencilerim, sizleri çok özledim. Ama bu malum süreçten dolayı birbirimizden ayrıyız. İnşallah en kısa zamanda sağlıkla bir araya gelip eğitimlerimize devam edeceğiz. Bugün sizlere çekim eki ve yapım eklerini anlatacağım. Daha önce de anlatmıştık biz bu konuyu. Ama hem unutmayalım, hem de tekrar olsun, hem de eğer anlaşılmayan bir noktalar varsa tekrar onlar anlaşılsın diye tekrardan bahsedeceğim. Çekim eki, kelimeye gelen ek kelimenin anlamını değiştirmiyorsa o eke çekim eki denir. Örnek veriyorum. Kalem, yazı yazan araç. Kalem kelimesine ler ekini getirdik. Ne oldu? Kalemler. Kelimenin anlamı değişti mi? Hayır, sadece ki kalemlerin sayısı arttı. O zaman buradaki ler eki çekim eki olur. Ev. Evin anlamı neydi? Yaşanılan yer. D eki geldi. Evde. Anlamı değişti mi? Hayır. Sadece o evde bulunduğu anlamında. O zaman D eki ne anlama geliyor burada? Çekim eki anlamına geliyor. Tabak. Yemek yenilen nesne. Tabaklar. Biz bu kelimeye lar ekini getirdiğimiz zaman kelimenin anlamı değişti mi? Sadece sayısı arttı. O zaman biz buna ne diyoruz? Çekim eki diyoruz. Okul. Okuldan. Okulun anlamı neydi? Eğitim yapılan bina. Dan eki geldi. Okuldan. Okulun anlamı değişti mi? Hayır. O zaman biz bunlara bir kelimeye gelen eke bakacağız. O kelimeye gelen ek kelimenin anlamını değiştirmiyorsa biz bu eklere çekim eki diyoruz. Diğer hemen yan tarafında yapım ekleri. Bunu anlatırken de bahsetmiştim. Yapmak, inşa etmek, tekrardan oluşturmak. Yani kelimenin anlamını değiştirip yeni bir kelime çıkartmak. O zaman biz ne diyoruz yapım ekleri için? Kelimeye gelen ek kelimenin anlamını değiştiriyorsa o eke yapım eki denir. Örnek veriyorum. Çiçek. Çiçekçi. Çiçek nedir? Bir bitki. Çi ekini getirdik. Yeni kelimemiz ne oldu? Çiçekçi. Kelimenin anlamı değişti mi? Bitki satan kişi. Yani çiçekten çıktı, satan kişiye geldi. O zaman biz buradaki çi ekine ne diyoruz? Yapım eki diyoruz. Su. Su nedir? Bir içecek. Suluk. Yani luk ekini getirdik. Kelimenin anlamı değişti mi? Evet. İçeceğin konulduğu kap anlamına geldi.
İçeceğin konulduğu kap anlamına geldiği için luk eki burada ne olmuş oldu? Yapım eki olmuş oldu. Kalemlik. Kalem neydi? Yazı yazan araç. Lik eki geldi. Ne, ne anlama geldi burada? Kalemlik, kalemlerin konulduğu kap. Anlamı değişti mi? Evet, değişti. Bakın bu iki örneğe beraber dikkat edelim. Burada kaleme gelen lik eki kelimenin anlamını değiştiriyor. Ama burada kaleme gelen ler eki kelimenin anlamını değiştirmiyor. O zaman değiştirmiyorsa çekim eki, değiştiriyorsa yapım eki diyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Bunları ben bu kağıdı şimdi veli grup velilerinize atacağım. Siz de bunları güzelce defterinize yazıp bu videoyu dinlemenizi istiyorum. Aynı zamanda her gün kitap okumaya devam ediyoruz. Ritmik saymaları bol bol yapıyoruz. İnşallah okula döndüğümüz zaman hızlı bir şekilde çarpım tablolarını öğrenmiş olarak görmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.